Cuma akşamı, İnşaat Mühendisleri Odası bünyesindeki Ulaşım Komisyonu toplantısında önemli bir buluşma gerçekleşti. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ulaş Akhan, İN Strateji Geliştirme Daire Başkanı Alper Bayrak'la katıldığı toplantıda İMO Bursa Şubesi Başkanı Ülkü Küçükkayalar ile birlikte İMO Ulaşım Komisyonu Başkanı Mehmet Tözün Bingöl, Mustafa Özçelil, Hatice Müjgan Elmas ile Eskişehir'deki Osmangazi Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Ulaştırma Ana Bilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Şafak Bilgiç vardı. Genel olarak, Bursa'nın imarı, yeni çevre düzeni plan konuşuldu, düzenlemesi devam eden Hanlar Bölgesi gelişmeleri üzerinde duruldu. Ana konu da Bursa'nın ulaşımı oldu. O akşam, Bingöl ve arkadaşları Genel Sekreter Akhan'a fotoğraflarla videolar eşliğinde ayrıntılı bir Bursa ulaşımı sununu yaptılar. Sunumda, metro, hafif raylı sistem ve tramvaydan oluşan raylı sistemler. Yanında lastik tekerlekli toplu ulaşımı, bisikleti anlattılar. Hatta, Atatürk Caddesi N'den başlamak üzere kent merkezinin yayalaştırılması ile ilgili geçmişten bugüne düşünceleri ve gündeme gelen önerileri anımsattılar. Yine, otoparklarla ilgili Avrupa'dan örneklerle ülkemizde ve Bursa'daki doğru hatalı uygulamaların karşılaştırmalarını yaptılar. Toplantı sonrası, İMO Ulaşım Komisyonu Başkanı İnşaat Yüksek Mühendisi Bininci Tözün Bingöl arayıp, ulaşım projelerindeki en kritik noktayı sorduk. Şunu söyledi. Ulaşım projelerinin bütüncül planlamayla ele alınması gerektiğini söyledim. Bursa yalnızca kentin batısı ve Nilüfer'den ibaret olmadığını, kentin doğusunda da ulaşım sorunları yaşandığını anlattım. Düşüncesi şu: ekonomik kaynaklı göç, şehirler arası gelişmişlik farkı, kamu ve özel sektör yatırımlarının ülke geneline yayılması yerine dar alanda Marmara Havzası'na yığılması Bursa'nın yaşadığı sorunların çoğunun nedeni. Gürsu Kavşağı kentin doğusunun acemleri oldu. Toplantıda, İMO Ulaşım Komisyonu Başkanı Bininci Tözün Bingöl şu gözlemini de paylaştı. Herkesin dikkati Acemler Kavşağı'nda. Ankara yolu ve Gürsu Kavşağı da kentin doğusunun acemleri oldu. Dikkat çektiği şu: Kestel ve Gürsu'daki fabrikaların vardiya değişimi saatlerinde Ankara yolunda trafik çok sıkıntılı. Son yıllarda Gürsu Kavşağı'nda 3 düzenleme yapılmasına rağmen sorun giderilemedi, kangren oldu. Esgin'den Uludağ Alan Başkanlığı güvencesi, tahribata izin vermeyiz. Gazeteciliğe başladığımız 1977'den beri Uludağ'da çok başlı yönetim kaynaklı sorunlarla ilgili haberler yapıp yazılar yazdık. Yedi Kocalı Hürmüz'e benzettiğimiz Uludağ için Ankara yetkilerini yerele devretmeye hiç yanaşmadı. Şimdi, özerk yönetim için Uludağ Alan Başkanlığı yasa teklifi TBMM gündeminde görüşüleceği günü bekliyor. Fakat, Kapadokya örneğinden kaynaklı kaygılar var, siyasi partiler ve akademik odalar bu kaygılarını yüksek sesle dile getirip alan başkanlığı için talan başkanlığı yorumu yapıyorlar. İşte, o kaygılara AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Esgin'den güvence geldi. Uludağ Bursa'mızın en önemli değerlerinden. Alan başkanlığı bütüncül perspektifle Uludağ'ın planlanması ve kaynak değerlerinin tanıtılıp geliştirilmesini sağlayacak.
Koruma alanlarının tahribatına izin vermeyeceğiz. Yunanistan'la inanç turizmi buluşması. Mübadeleyle. Nilüfer ve Mudanya başta, Bursa'nın değişik bölgelerinden Yunanistan'a göç eden pek çok aile var, onların üçüncü kuşakları için Bursa hep cazibe oldu. Son dönem, tarihi bölgelerin ayağa kaldırılması, inanç turizmi adımları, hatta gastrofe yeni sayfalar açtı. TÜRSAB Güney Marmara Bölge Başkanı Murat Saraçoğlu da hafta sonu Türk-Yunan turizm acentelerini Merinos'ta buluşturup ortak turizm programlarını konuştu. Demokrat Parti eski günlerden uzak ama demokratlar siyasetten kopmadı. Bir siyaset geleneği, 1946'da Demokrat Parti ile başlayan çizgide, Adalet Partisi, Doğru Yol Partisi genelde ve yerelde iktidar gördü. Şimdilerde Demokrat Parti, eski merkez sağ siyasi gücünden çok uzak. Buna karşın, Bursa'da yıllarca AP, DYP, DP'de siyaset yapan, yönetimlerde görev üstlenen demokratlar, siyaset geleneğiyle bir araya gelip siyaset konuşmayı seviyorlar. Hafta sonu da, Yıldırım İlçe ve İl Yönetim Kurullarında görev yapan Yusuf Öz ev sahipliğinde Mudanya'da buluştular. Anıların canlandığı, günümüze ilişkin siyasi değerlendirmelerin yapıldığı geceye DP Genel İdare Kurulu üyesi Ahmet Okur ile Bursa'da DYP dönemi sembol isimlerinden DYP eski İl Başkanı İlhan Parsker'in yanı sıra İsmet Koyuncu ve geçen hafta DP Mudanya İlçe Başkanlığı görevi üstlenen Yaşar Yanıklar'la eski partililer katıldı. Yüksel Hoca'dan TBMM'de çocuk eylemi. Açıklanabilir yanı yok, 6 yaşında kızın evlendirilmesi ve istismar edilmesi de, buna göz yumulması da insanlık suçudur. Ve kabul edilemez. İşte, TBMM Genel Kurulu. NDA Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bütçesi görüşülürken milletvekilleri de yerlerinden kalkıp eylem yaptılar. Elindeki, "Çocuk susar sen susma" yazılı kartonla eyleme katılanlardan biri CHP Bursa Milletvekili Profesör Doktor Yüksel Özkan'dı.